Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kısa bir ders için birlikteyiz. Hücre hücre ve hücre ekstraselüler matrix bağlantılarını konuşacağız. 4 tane hücreler arası bağlantı tipimiz bulunuyor. Zonula occludens, zonula adherens, macula adherens ve gap junction. 2 tane de hücre ekstraselüler matrix bağlantımız bulunuyor. Hemidesmozom ve fokal adezyon. Hücreler arası bağlantıları konuşmadan önce şunu belirtmem gerekiyor. 4 farklı tip hücre adezyon molekül ailesi bulunur. Bu ailedeki proteinler hücre adezyonunu sağlar. Yani hücreler arası bağlantıların yapısında bulunur. Bu 4 büyük aile şunlardır: Kaderinler, selektinler, integrinler ve immünoglobulin süper ailesi. Bu 4 büyük ailenin her birinin alt tip proteinleri bulunur. Şöyle bir örnek ile daha iyi anlarız. Mesela hücreler arası bağlantı birimlerinden biri olan macula adherens, diğer adıyla desmozomun yapısında hücreler arası bağlantı proteinlerinden olan kaderinler bulunur. Peki kaderin ailesinin hangi üyesi bulunur? İşte bunun cevabı desmoglein. Anlaşıldığını düşünüyorum. Hücreler arası bağlantılardan en üst tarafta bulunanı ile başlayalım. Şekilleri gördüğünüz üzere zonula occludens. Bildiğiniz üzere oklüzyon tıkamak demek. Yani zonula occludens hücreler arasını tıkayarak buradan rastgele madde geçişini önler. Madde geçişini durdurmak istiyorsak tabii ki en üst tarafa yerleştirilmesini isteyeceğiz. Bu bağlantı kan-beyin bariyeri, kan-testis bariyeri ve kan-timus bariyeri gibi madde geçişinin oldukça sınırlandırıldığı yerlerde bulunur. Bu bağlantıya yakından baktığımızda yapısında okludin ve claudin proteinlerinin bulunduğunu görüyoruz. İkinci hücreler arası bağlantı tipi olan zonula adherens'e geçelim. Bu bağlantı tipinde hücre adezyon moleküllerinden olan kaderinler bulunur. Kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Hatta kaderinler katenin adı verilen proteinler ile hücre içi iskelete bağlanırlar. Zonula adherens yapısındaki kaderinler hücrelerin birbirine tutunmasını sağlanmasının yanı sıra iki hücrenin birbirinden haberdar olmasını sağlar. Nasıl yani? Yani bir hücredeki kaderin yanındaki hücreye değiyorsa anlar ki yanı boş değil. Eğer hücredeki kaderin yanında temas edecek hücre bulamaz ise yan tarafını doldurmak için bölünmeye başlar. Neredeyse tüm tıp fakültesi öğrencileri bilir ki kaderin mutasyonu sonucu hücre yanındaki hücre varlığını anlayamaz ve rastgele bölünmeye başlar. Mesela diffüz tip mide kanserinde E-kaderin mutasyonu vardır. Yine memenin lobüler tip karsinomunda da E-kaderin mutasyonu bulunur. Bu sebepten zonula adherens çok önemli, mutlaka bilelim. Makula adherens'e geldik. Bu bağlantı tipimiz sağlamlığı ile meşhurdur. Mesela derideki makula adherens epidermisi çekmelere, travmalara, sürtünmelere karşı korur. Daha önce de söylediğimiz gibi yapısında kaderin ailesinden desmoglein proteini bulunur. Eğer bu proteine karşı antikor gelişirse pemfigus vulgaris hastalığı oluşur.
Son hücreler arası bağlantı birimi olan gap junction'a geldik. İki hücre arasında su, iyon, hormon gibi moleküllerin geçişini sağlar. Bu bağlantı biriminin alt proteinleri ise konneksinlerin bir araya gelerek oluşturdukları konneksonlardır. Şimdi de hücre ekstraselüler matrix bağlantıları olan hemidesmozom ve fokal adezyona geldik. Hemidesmozomdan başlarsak hücreyi bazal membrana bağlar, daha doğrusu bazal membrandaki kollajene bağlar. Bu bağlantı biriminde bulunan hücre adezyon molekülleri integrinlerdir. Hemidesmozom yapısında sadece integrinler bulunmaz. Destek amacıyla BP180 ve BP230 gibi proteinler de bulunur. BP230'a karşı antikor gelişirse büllöz pemfigoid hastalığı oluşur. Zaten baş harfleri B ve P. Pemfigus vulgaris bülleri yüzeye daha yakın olduğu için patlar. Yani Nikolsky pozitiftir. Büllöz pemfigoid bülleri ise daha derinde olduğu için patlamaz. Yani Nikolsky negatiftir. Son olarak fokal adezyonu konuşup videonun sonuna gelelim. Fokal adezyon da yine hücreyi bazal membrana bağlar ve yapısında yine integrin bulunur. Fokal adezyonların hücrelerin göçünde ve yara iyileşmesinde rol oynadığı düşünülüyor. Böylece bu kısa dersimizin sonuna geldik. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.